Arkadaşlar merhaba. Hepiniz Popüler Bahis'e tekrardan hoş geldiniz. Saat 5'te bir maç var. MBS 2'den arkadaşlar tek maç. Sizler için bu maçı vereceğim. Belçika Pro Lig'den Anderlecht Eupen maçı arkadaşlar. Anderlecht kendi evinde Eupen'i ağırlıyor. Akşamki inşallah bu maçımız gelirse derbi hakkında da yorum yapacağız. Türkiye Ligi'nden de maçlar var. Onları da sizler için yorum yapabilirim. Anderlecht maçı arkadaşlar saat 5'te başlıyor. Bu maçı değerlendirin derim. Kaçırmayın. Sıkıntı çıkmazsa bence bir şike dönmezse gayet güzel maç gider. Goller gelir arkadaşlar. Anderlecht 1.40 0-3 40 ikisinde 4.50 oran açılmış. 2.5 gol üstünde 1.55 gibi oran açmış arkadaşlar. Karşı gol varına da 1.55, yokuna da 1.75 oranı açılmış. Anderlecht 4 5. sırada 12 puanda, Eupen 13. sırada 7 puanda. Anderlecht kendi evinde 3 maçta 2 galibiyet 1 beraberliği var. 6 atıp 2 gol yemiş. Eupen ise 3 maçta 3 beraberliği var. 3 atıp 3 gol yemiş arkadaşlar. Attığı kadar yiyor. Eupen son maçlarında atmış içeride dışarıda. Anderlecht son 2 maçını kazanmış arkadaşlar. Bu takıma karşı son maçını 6-1'lik bir skorla gelmiş. Kendi evinde gol ve goller olmuş arkadaşlar. Ben maçı da sizler için önereceğim tercihim deplasman gol atar bence. Eupen bence gol bulur arkadaşlar. İlk önce o bahisi alabilirsiniz. 1.40 orandan gayet güzel. İsteyenlere de karşı gol var. Alabilirler tercih. Gayet güzel bakın. Sizler için önereceğim tercih arkadaşlar. İsteyenler karşı gol var. İsteyenler 2.5 gol üstü alabilirler bu maç hakkında. Sizler için önerebileceğim bir tercih. Arkadaşlar 2.5 gol üstüdür. 1.55 oran. 3 gol var için bence açar. Hatta 3.5 gol üstüne gitme olasılığı çok yüksek maç. Ben 2.5 gol üstü düşünüyorum bu maç hakkında arkadaşlar. Sizleri kafanıza yatanı oynayın. İster deplasmanı 0.5 üstüne alabilirsiniz. 1.40 orandan gayet güzel. İsteyenler de KG var alabilir. Ev sahibi de atma olasılığı çok yüksek. Kendi evinde son iki maçını kazanmış. 2.5 gol üstü olması çok yüksek. Onun için ben 2.5 gol üstü diyorum bu maç hakkında arkadaşlar sizler için. Gelelim kendi ligimize, yorumlayacağım dedim ya arkadaşlar, bakalım. Yorumlayacağımız bir maç var mı? Bu maçlar çok erken başlıyor. Bu da erken başlıyor. Beşiktaş maçı da çok erken başlıyor. Yetişemeyiz belki görenler, hani canlıdan değerlendirmek isteyenler Sivas mücadelesine 2.5 gol üstü oynayabilir. Oran 1.55. Gayet güzel. İsteyenler de Sivas galibiyeti alabilirler. Konya Beşiktaş maçı. Bence bir beraberlik hissediyorum maçta. 2-3 isteyenler 2-3 golü oynayabilir. 1.70 orandan gayet güzel. İsteyenlere karşı gol var alabilirler. 1.58 orandan arkadaşlar bu maç hakkında. Maç şeyine bulaşmayın. Maç sonuçlarına. Ve yurt dışında Konyaspor'un oranları bayağı düşmüş. Beşiktaş'ın oranları yükseldi. Konyaspor alması çok yüksek gibi gözüküyor.
Tottenham maçı da 2.5 gol üstü düşünüyorum. Maç sonucu 1 arkadaşlar. Tottenham gayet güzel gidiyor. Bir şike dönmezse maç sonucu 1 biter. Yüksek orandan da 1.70 orandan da karşı gol var alabilirsiniz bu maç hakkında da. Tercih bu şekilde. Yorum bu şekilde arkadaşlar. Tek maçımız Anderlecht Eupen maçı 2.5 gol üstü 1.55 orandan alabilirsiniz. İsteyenler de karşı gol var alabilirler. Ben ayrı ayrı hem karşı gol var bekleyeceğim hem de 2.5 gol üstü bekleyeceğim. Gollü bir maç beklediğim maç. Çünkü son maça baktığımızda 5 6-1. Son maçına bakmıyorum ben. Anderlecht'in kendi sahasında oynadığı performansa bakıyorum. Kendi sahasında 2-3 gol atan bir ekip. Görüyorsunuz ki iç sahada 6 gol atmış, 2 gol yemiş. Yani en çok atan az yiyen ekip. Eupen ise deplasmanda arkadaşlar attığı kadar yiyor. Yani Eupen atarsa bence yer. O şekilde düşünürsek ideal bir karşı gol var ve 2.5 gol üstü gollü bir maç olması çok yüksek arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Tekrardan kardeşlerim. Abone olmayan kardeşlerim varsa abone olup takip ederlerse zil seslerini açmayı unutmayın. Maç paylaşımında bulunduğumda hemen haberdar olabilirsiniz kardeşlerim. Maçlarımız inşallah bu sıkıntı çıkmazsa maçımız gelir. İnşallah bir dahaki maç paylaşımında yine bulunuruz. Akşamki derbi hakkında ve diğer maçlar hakkında sizlere paylaşımda bulunuruz kardeşlerim. Bu maçımızı inşallah içeri alalım. Cebimizde 3-5 inşallah olsun. Bu maçı değerlendirin. Ufaktan fazla meyveler basmayın. Sizleri üzmeyecek şekilde meyveler basın. Maçlara şike dönebiliyor. Bu oranlar ev sahibinin oranları 1.40 oran açılmış ya. Yani riskli. En ideal alınacak maç alınacak deplasman golü ve karşı gol var alabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Böyle düşünün. İddianın açtığı bir tuzaktır. Bu oranlara çok dikkat edin. Bunu da söyleyeyim arkadaşlarım. Benden bu kadar. Bugünkü maçımız tek maçımız budur. Bu maçı değerlendirelim. Herkes içinden tekrardan bol şanslar, bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.